Hocam, menüsküs dikişleri sonrasındaki rehabilitasyon nasıl oluyor?
Menüsküs dikişleri sonrası biraz daha özellikli bir rehabilitasyon programı uyguluyoruz. Menisküsün dikişine bağlı olarak, yani bazen çok daha hassas dikişler atıyoruz, bazen daha stabil oluyor. İlk 3 hafta genellikle hastanın dizini çok fazla bükmemesine özen gösteriyoruz. Bu nedenle bir dizlik kullanıyoruz. Bu sürede kasları sadece güçlendirici egzersizler uyguluyoruz. Eklem hareket açıklığını çok fazla açmaya çalışmıyoruz. İkinci 3 haftada bu sefer eklem hareket açıklığını da açacak egzersizlere yöneliyoruz. Dizimizi çıkartıyoruz ve biraz daha güç vererek fizik tedavi uyguluyoruz. 6. haftadan sonra da daha aktif egzersizlerle rehabilitasyona devam ediyoruz. Ameliyat sonrasında yük vermeyi hemen sağlayabiliyoruz. Fakat dediğim gibi sadece dizin bükülmesini tedrici olarak gerçekleştiriyoruz.